Bence son yıllarda hepimiz aynı sorunun içinde birazcık debelenip duruyoruz. Yani neden ilişkiler yürümüyor? Neden herkes bir şekilde yarım kalıyor? Ya da biri kaçıyor, biri kovalıyor veya neden hep aynı döngüye düşüyoruz? Durup birazcık şunu sormak gerekiyor bence. Acaba gerçekten bir ilişkiye hazır mıyız? Yani yoksa sadece yalnız kalmamak mı istiyoruz? Burası çok önemli diye düşünüyorum. Modern ilişkilerde en büyük sorun diye adlandırdığım bir konu var benim. Şimdi bugünkü ilişkilerin çoğu iki yaralı insanın birbirinden şifa beklemesiyle başlıyor. Ama iki yaralı insan birbirine sarıldığında çoğu zaman birbirinin kanayan yerlerine dokunuyor. Yani aslında sorun şu, herkes birini istiyor ama kimse ilişkiyi taşıyabilecek bilince de ulaşmadan birine bağlanmak istemiyor. O yüzden bir noktadan sonra herkes ya yoruluyor ya da kaçma enerjisinde kalıyor. Gerçek bir ilişki yaşamak için önce içsel olgunluk şart. Bir ilişkiyi doğru kişi bulmak değil, kendinin doğru versiyonuna denk gelmekle ilgilidir. Eğer kendi duygularını, sınırlarını, beklentilerini tanımıyorsan karşındaki kişi isterse dünyadaki en iyi insan olsun, o ilişki yürümez, yürümüyor. Çünkü önce kendi içinde bir doğal dengeye, bir huzura, bir doygunluğa ulaşman gerekiyor bir noktada. Yeni bir ilişkiden önce kendinle bir ilişki kurman lazım. Ne istediğini bilmek ya da bu durumları anlamak çok önemli. Bazen insanlar bana geliyor ve neden her şey karışıyor, her şey birbirine girdi gibi sorular soruyor. Bunun cevabı çok basit. Çünkü ne istediklerini net söylemiyorlar karşı tarafa. Eğer sen evlilik istiyorsan sadece seninle eğlenmek, oyalanmak, deneyim yaşamak isteyen biriyle karşılaştırmaman gerekiyor bu kişiyi. O yüzden yani eğer sen sadece evlilik istiyorsan veya sadece eğlenmek, sadece oyalanmak, hayatın o noktasında sadece deneyim yaşamak isteyen biriyle beraber olmak istiyorsan bunu evleneceğin insanla bir tutmaman gerekiyor. Baştan bunu kategorize etmen lazım birazcık da. O yüzden karşındaki insanı baştan tanımlaman lazım. Düşün, onu hangi kategoride görüyorsun? Yani birlikte hayat mı kurmak istiyorsun? Yoksa sadece bu keyifli dönemde ne bileyim beraber keyifli bir paylaşım mı yaşamak istiyorsun? Ya da en önemlisi karşındaki insanın da ne istediğini öğrenebiliyor musun? Bunu öğrenmen lazım. Çünkü iki insan farklı amaçlarla bir araya gelirse bir süre sonra biri ya bağlanıyor ya da diğeri kaçıyor durumuna geçiyor. Diyelim ki sen artık evliliğe karar verdin, evlilik istiyorsun. Bu gerçekten yapacağın gerçek bir evlilik sadece bak şu olgunluğa geldiğinde mümkün olur, biliyor musun? Artık birbirini tamir etmeye çalışmak yerine birbirinin büyümesine alan açmaya başlamışsındır. Yani bunu arzuluyorsundur. Yani beni tamamlama değil de ben zaten tamım, seninle büyümek istiyorum bundan sonrasında gibi bir bakış açısına geçmen lazım. İşte o noktada evlilik bilinçli bir ortaklığa dönüşüyor. Aksi halde evlilik bir kaçış, bir mecburiyet gibi oluyor. Yani zorla evlenmek zorundaymışım ya da işte herkes evlendi ben de evleneyim gibi bir bilinç Bilinçle bu olmuyor, yapamıyorsun. Bir diğer sık sorulan soru da şu, diyor ki arkadaşlar, benzer benzeri mi çeker yoksa zıt kutuplar mı anlaşır? Bunun cevabı her iki durumda da uyum mümkündür ama fark bilinçte yatıyor aslında gene. Benzerler huzur bulur ama sıkılabiliyorlar. Zıtlar heyecan buluyor başta ama çatışabiliyorlar sonrasında. Bu yüzden önemli olan aynı değerleri paylaşıp paylaşmadığınız. Kesinlikle değerler çok önemli. Yani benzer duygularda mısınız, frekansta mısınız, aynı hayalden mi bahsediyorsunuz? Yoksa biri ruhsal biraz derinlik ararken diğeri sadece eğlenmek mi istiyor? Bunları çok iyi analiz etmen gerekiyor. Yani diyorum ya her zaman kişisel farkındalık diye. O yüzden bugün kendine şu soruyu sor. Gerçekten mi bir ilişki istiyorsun yoksa sadece sevilmek mi istiyorsun? Senin neye ihtiyacın var? Birini hayatına alacaksan önce kendi içindeki boşluğu değil, hayatındaki dengeyi aslında paylaşmak için alman lazım. Çünkü kimse seni tamamlayamayacak. Ama biri senin zaten tamam olduğun haline hayran olabilir ki aşklar hep hayranlıkla başlar. Ve işte o zaman ilişki büyük olmaktan çıkıp bir yol arkadaşlığına dönüşür. Söylemeye çalıştığım şu aslında. Sırf birilerine inat olsun diye ya da işte onun sevgilisi var, benim sevgilim yok, o evlendi, ben evlenemedim. İşte bunun yaşı, duygusu hiç önemli değil. Yani bunun evlenmenin de doğru bir yaşı yok. Fakat sen bir şeyler için yanlış tercihler yapmaya zorluyorsan kendini, o yapacağın tercihte zaten mutluluğu bulamayıp gene başa döneceksin. Biraz gerçekçilik burada işin içine giriyor. Yani ne istediğini gerçekten bilip neye ihtiyacın var. Sen kendinle alakalı kendini sevmiyorsan, kendi kendine ben tamım diyemiyorsan, başkasının seni sevmesiyle sen tamamlanmayacaksın. Yani bu insanla, o doğru dediğin insanla bir araya gelsen bile bu zaten mümkün olmayacak. Orada gene mutsuz olacaksın. Hatta belki kendini çok aşağılanmış hissedeceksin. Çünkü sırf birilerine inat olsun diye veya bazı insanların işte ailenin, ebeveynin veya işte arkadaşlarının zorlamasıyla ya da psikolojik bir problemlerle kendini bir ilişkiye atmaya zorluyorsan ya da bir evliliğe zorluyorsan bu senin daha çok dibe çökmene fayda sağlayacaktır. Seni iyileştirmeyecek. O yüzden dediğim gibi her zaman kendim acaba hangi konumdayım? Ben kendim şu an için kendimi ne kadar gerçekleştirdim ki karşımdaki insandan sevgi mi dileniyorum, aşk mı dileniyorum, ilgi mi dileniyorum? Yoksa ben zaten bunları kendime veriyorum ama benim gibi, benim gibi olmuş bir insanı da hayatıma çekeyim ki onunla daha yeni şeyleri keşfedelim. Birbirimizin duygularının ve hayatı daha heyecanlı yapacak, yaşam yolunda birbirimize destek olacak ve bunu güven ve mutlulukla inşa edebileceğim tamamlanmış bir insanı mı çekiyorum, çekmek istiyorum diyebilmelisin.
Dediğim gibi ilişkilerde doğru zaman diye bir şey yok. Ya da işte ben bu ilişkiyi burada bulurum, aradığım insanı burada bulabilirim deyip gidip aramakla alakalı bir durum söz konusu değil. Her şeyin bir zamanı var cümlesi bu yüzden çok kıymetli. Sen bir kendini gerçekleştir, zaten her şeyin zamanı var. Ve o doğru zaman geldiğinde sen o kadar hazır olacaksın ki her şey ve koşullar kendiliğinden oluşmuş olacak. O yüzden acele etme, biraz sakin. Aradığın her şey bir gün sen kendini tamamladığında, kendinle olan kavgan bittiğinde zaten ayaklarına geliyor olacak. Hayat böyle bir şey, biraz sabretmek de gerekiyor. Sabrederken öğrenmek, deneyimlemek gerekiyor. Sen de belki şu an bu süreçte olabilirsin. Böyle bir sohbet etmek istedim bu konuyla alakalı. Videomu beğendiysen videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Kendine ve ilişkine iyi bak. Görüşmek üzere.